Koremania boş durmadı ve sizin için 2023-2024'ün en aşık esas erkeklerini araştırdı. Bugün son 2 yılın en romantik Kore dizilerinde esas erkeğin aşkı nasıl karşımıza çıkıyor, ona bakacağız. 2023 ve 2024 yapımı dizilerden örneklerle 3 farklı tip esas erkek karakteri inceleyeceğiz. Sessizce sevenler, delicesine koruyanlar ve sürekli peşinde olanlar. Sessizce seven erkekler. İlk grup duygularını açık açık göstermeyen ama derin derin sevenler. Mesela Marry My Husband dizisinde Kang Ji-won karakteri sevdiği kadın için sessiz ama sağlam bir destek sunuyor. Aynı şekilde Crash Course in Romance'da soğukkanlı matematik öğretmeni Choi Chi-yeol aşkını gizleyerek ama bırakmayarak yanındaki kadına destek oluyor. Bir de Tell Me That You Love Me var. Duyu kaybı yaşayan bir ressamın işaret diliyle ve çizimlerle aşkını sessizce anlatması çok dokunaklı bir örnek. Delicesine koruyan erkekler. İkinci grup ise aşkını her şartta koruyan, adeta kalkan görevi gören erkekler. Queen of Tears, Ta Baek Hyun-woo zorluklara rağmen karısını korumaya devam eder. A Good Day to Be a Dog da ise lanetli kadın karakteri kurtarmak için cesurca sevdiğini koruyan Jin Seo-won var. Fantastik ögelerle de desteklenen bu tiplerde sevgi koruma ile birlikte fedakarlık anlamına geliyor. Ayrıca My Demon ve My Sweet Mobster dizilerinde de benzer şekilde fedakar ve koruyucu erkek karakterler görüyoruz. Sürekli peşinde olan erkekler. Son grup ise aşkını açıkça ilan eden, asla vazgeçmeyen ve sevdiğinin peşinden koşan erkekler. Crash Course in Romance'ta Choi Chi-yeol'un bu yönünü izliyoruz. Lovely Runner dizisinde Ryu Sun-jae geçmişe gidip sevdiğini kurtarmak için tüm gücünü kullanıyor. Call It Love'da ise Seo Han Dong-jin eski sevgilisi için her şeyi göze alıyor. Bu karakterler aşklarını dışa vurmakta çekinmiyor ve ısrarla sevdiğinin kalbini kazanmaya çalışıyor. Bu üç farklı türdeki esas erkek karakterler 2023 ve 2024 yapımı Kore dizilerinde romantizmin farklı renklerini gözler önüne seriyor. Hem sessiz ve derin, hem koruyucu ve fedakar, hem de açık ve ısrarcı. Eğer romantizm seven biriysen bu dizilere kesinlikle şans vermelisin. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yorumlarda en çok hangi tip esas erkeği sevdiğini yaz, sohbet edelim.